Hepinize yeni bir vlogdan merhaba diyorum. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bizler çok çok iyiyiz. Yine bir cam temizliği. Sonrasında balkon akıtması ve balkonumuzun küçük halısını yıkama videosu, arkasından da bayram görüntülerini ekledim. İnşallah keyifle izlersiniz diyorum. Evet, önce salonun camıyla başlıyorum. Sonrasında Murat merdiveni alıyor. Tülleri de atıp yıkıyorum makineye. E, tüller de yıkanıyor, aradan çıkıyor. Yani bayram temizliği yapmış oluyoruz bir nevi. Ama ben e, fazla görüntü çekemedim çünkü yoğunluğum çoktu. İftara da yemek yetişmesi gerekiyordu. E, o arada dışarıda işlerim vardı. Dışarıya git gel de yaptım. Ondan ötürü e, sadece size kısa kısa işte cam temizliği, balkon falan onları çekebildim. E, diğer toz alma, silme, süpürme işlerini çekemedim. İnşallah onu da en yakın zamanda, çünkü temizlik videoları çok seviliyor, en yakın zamanda bol bol e, çekmeyi düşünüyorum. İnşallah siz de keyifle izlersiniz. Evet, mutfağın camından da kısacık bir görüntü gelecek. Arkasından balkon akıtmaya geçeceğiz. Çekimden de zaten anlarsınız. Balkon akıtmayı bile üst katı çok kısacık gösterdim. Onu da hani tripoda takmaya bile vakit kaybetmeyeyim diye elimde çektim. Görüntü de hani bu şekilde olmuş oldu. İnşallah beğenirsiniz. Videolarım bayağı geriden geliyor. Nedeni de yani altı gün mü yedi gün mü ne herhalde bir ara verdim. Video atmadım. Ramazan dolayısıyla da herhalde fazla böyle çekim yapmadım. Ondan ötürü olanları şimdi birleştirip atıyorum. Evet, şimdi alt balkona geçtik. Önce orayı şöyle güzel bir akıttım. Ondan sonra da halıyı koyacağım. E, halıyı Miray yıkamak istedi. Hem suda oynamayı seviyor. Onu ben öyle işlere dahil ediyorum. Çok hoşuna gidiyor. Hem ona bir eğlence hem de birlikte vakit geçirmiş oluyoruz onunla. Balkonu yıkarken kovayla birlikte su taşıdık. Gerçekten e, taşıma suyla değirmen dönmüyormuş. Bunu bir kere daha atalarımız ne demek <laughs> istiyor anlamış oldum. Çünkü ikide bir kovaya suyu doldurduk. Bir de balkonda hani büyük olmuyor. Bu balkonumuza da bizim musluk takmadıkları için sıkıntı yaşıyoruz maalesef. Evet, Miray şimdi halıyı yıkayacak. Şöyle bir ıslatalım önce.
Sıcacık. Buralar çok soğuk.
Evet, sıcak suyla birlikte hem balkonu akıttık. Üst balkonu akıttım. Şimdi alt balkona geldik. Halısını da dedim hallolsun. Heh. Şimdi Miray bunu güzelce köpükleyecek.
En sevdiğim şey halı yıkama temizlikte.
Evet.
Bir de cam silmek.
<laughs> Evet. Evet. Hadi bastıra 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 köpürt. Havalar zaten iyi gidiyor. En azından burada kurur.
Çok utanıyorum <laughs> şu an.
Niye?
İnsanlar görüyor.
<laughs> Bir şey görmüyor annem, zaten aşağıdayız. <laughs> Sıkıntı yok.
E sen istedin zaten annem, sanki gören de zorla yaptırıyorum zannedecek. <laughs>
Zorla değil ama arkadaşlar görsün ama şöyle dışarıdan arabayla geçenler görmesin.
He tamam. Evet hadi. Vur sıraya yat bakalım.
Dök anne baba dök dök.
Güzel. Hiç oturma, hasta olursun babam ya lütfen.
Hayır.
Sıcak doldurdum ki suyu zaten onun için.
Şimdi banyo annesini geldikten sonra yıkayacak. Şimdi yıkamayacak.
Evet anneciğim.
Nasıl? Anne getireyim daha sonra.
Ha?
Getireyim mi?
Bir tane daha atalım yeter.
Anne sonra köpük bir daha dökelim.
Yok anneciğim tamam, köpüklendi baksana köpükleri. Yeter.
Çok ıslandı.
Zaten değişeceğim bu halıyı da idareten yine bir kullanalım.
Hayır.
Bu balkon kapanacak, böyle kapatacağız. Bu balkonu kapattığımız zaman dondurucuyu falan buraya getireceğim. Salıncağı buraya koyacağım. O yukarıya güzel bir takım almayı düşünüyorum. Evet, bu halıyı da o zaman değiştireceğim. Önümüzde çok işler var bakalım. Evet, şimdi giyindik, hazırlandık. Batuhan önden gitti çöpe atmaya. Ee, herkesin de bayramını kutluyoruz. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Evet, şimdi yukarıya çıkıyoruz. Ee, kayınvalidemlere. Bu eşarpı da bağlamayı unutmuşum ben. Bayağıdır bağlamıyordum. Tersten bağlamışım. Yukarıya çıkınca tekrar düzelteceğim. Taksi çağırdıktı. Bu sefer şansımıza bulduk taksiyi. Evet. Şimdi bayram ziyaretleri, biraz oturduk. Şimdi halamızı ziyarete çıkıyoruz. Bunda acaba kamera dönüyor mu şey yapınca?
Ya.
Benimkinde dönmüyordu da bunda yok, dönmüyor.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Araba geliyor anneciğim, çift taraflı hem de. Evet. Ağaçlar iyi yaşa, ağaçlar dedim hapşırdı. Çiçeklendi her taraf, meyve ağaçları.
Bunlardan da bir şey var böyle.
Evet, yolda ee, tanıdıkları görüyoruz. Bayramlaşa bayramlaşa çıkıyoruz yavaş yavaş.
Caminin kubbesini boyamışlar.
<laughs> Hedefe ulaşacağız.
Ne güzel olmuş. Yeşil olmuş.
Aa, gold değil miydi o?
Aha, yeşil olmuş.
Hangi cami?
Ha, ama gold hali sanki daha güzeldi gibi geliyor bana.
Gold, gold, gold.
Hmm. Ben gelinken buralarda hiç böyle ev falan yoktu buralarda. Bunlar sonradan yakın zamanlarda yapıldı.
Buralar hep dut, dutluktu buralar.
Aynen, buralar hep tutluktu. Buralar tutluklu doldu şimdi. O üst tarafta hepten konut şeyleri var.
Ha, çok güzel. Güzel oldu.
Oralarda dolu dolu. Her yer dolu. Biz Murat'la nişanlıyken, nişanlandığımızda buraya yukarıya doğru yürümüştük. Ayşe halamın büyük bir meşe ağacı mı Murat o?
Ha, gösterir sana şurada.
Meşe mi çınar mı o ağaç?
Meşe meşe ağaç.
Meşe değil mi? Şu ağaç. Parmağımın tam ucundaki şu kocaman ağaç. Onda salıncak vardı. Ben oturmuştum, Murat da beni sallamıştı.
Hmm.
Oraya her gidişimde o an geliyor aklıma. Araba geliyor anneciğim, kenara gel. Evet. Ağaçlar şöyle göstereyim. Şöyle çünkü manzara şeyi görüntüsünü ben çok seviyorum. Belki seveniniz de vardır. Şöyle ağaçların hele çiçek açmış haline bayılıyorum. Belki sizler de seversinizdir diye çekiyorum. Buralar Bayındır villaları oldu. Aşağısı yukarısı her taraf dolu. Evet şöyle şuralar, şu tepeler falan. Her taraf, şuralar, her taraf yukarıya doğru kentleşme var. Ama manzara süper oluyor tabii tepeden bakınca her tarafı görüyorsun. Şurada zaten kalıcı konutlar. Depremden sonra yapılmış. Oralar falan hani hep boşlukmuş, normal arsalar. Depremden sonra dolmuş. Ondan sonra da zaten şu yukarılar hep villa tipi binalar dolmuş. Evet. Meşhur ağacımız Murat. <laughs> İsmimizi kazısaydık keşke. <laughs> Yapıyorlar ya Türk filminde.
O isim o gitmiş. Çoktan giderdi Özcan.
Ha yani. Evet, şundan buldum bir tane. Bunu bilmiyorum. Ha, bilenler vardır. Dilek dileyip üflüyorsun. Bütün hepsi bir nefeste giderse dilek kabul oluyor diyorlar. <laughs> Her şeyi de dileğe bağlıyorlar ya. <laughs> Her şeyden medet umuyorlar. Dur ben bunu şimdi bir şey dileyip üflesem. Şöyle dur kamerayı çevireyim. Üfledim. Kalmadı. Şurada bir iki tane var da onu da <laughs> görmezsek dileğim kabul olacak.
Şu anda.
Evet, Murat da telefonla konuşuyor.
Arkadaşlar ben diledim uçmadı ama niye?
Görüyor musun bak? <laughs>
Arkadaşlar acaba kedi diledim diye mi kabul olmadı?
Ha, demek ki o istekte bir şey var. Rabbim eğer bir şeyi çok istiyorsun, e, istediğin şey olmuyorsa onda senin için bir hayır yoktur.
Antalya'da mısın sen? He, orada geçen bir maç ne yapayım? <laughs> Antalya öylesin diyor yani.
Onun için nasip etmiyordur. Öyle düşüneceksin, tamam mı? Ha, istediğin bir şey olmuyorsa o şekilde düşüneceksin. Demek ki senin için hayırlı değil, olmuyor.
He.
Evet, şimdi dönüş yolundayız.
He. Sen ab ablam var değil mi?
Hava yavaş yavaş açıyor. Sabah bayağı soğuktu. Yeleği almıştım. Şimdi şey, Murovey.
Babamın gülüşü. <laughs>
Çantanı göster Miray. Şöyle teyzesi çanta hediye etti Miray Hanım'a.
Çok güzel.
Evet. Ben de diyorum takarım. Ben de beğendim. Hoşuma gitti. Hayır diyor anne, sen takamazsın diye. <laughs> Dedim niye, ne var yani aramızda anne kız lafı mı olur? Sen de şimdi benim bugün yarın bir şeylerimi kullanmak istersen hayır mı diyeceğim? He? Ha, yani.
Senin şöyle çiçeklerin içinde resmin var küçükken, biliyor musun Miray?
Hani orada oraya geçsem.
Ee, hem burada hem burada şey var.
Ama burada değil. Hani o bizim o şey taraf var ya evin, babaannenin hemen evinin tarafında.
Anne zaten buraya geçsem aşağı kayarım.
Nasıl, nasip ederse
Evet, böyle var.
Arkadaşlar.
programımız var.
Sarı sarı çiçekler. Şöyle yaklaştırıp çekeyim.
Arkadaşlar. Bu arada böyle kayasım geldi, çok güzel. Kayasım böyle.
Evet. Ne güzel, mis gibi ağaçlar. Evet.
Geçi oldu mu?
Evet, mezarlığa da şey yaptık, dua okudular. Miraylar. Dua okuduk. Miray'ı şurada çekmiştik, şu aşağı ileride sarı sarı çiçeklerin içinde. Şöyle küçük küçük çiçekler. Babam namaz kılıyor açık havada. Evet, hepinize bayramın ikinci gününden merhaba. Şimdi e, bugün şey kayınvalideme de çıkacağız. Oraya da dedi hani bir uğrayalım dediler. Biz de şimdi birlikte çıkacağız. Sonra adamları eve bırakacağız. E, biz sahile ineceğiz. Çekirdek çitlemeye.